Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çocuklara kedi veya köpek alacağız. Çünkü onlara söz vermiştik. Çocuklar siz böyle bir aralarınızda karar verin. İstediğinizi alacağız. İstediğimizden de. Evet çocuklar, istediğiniz. Hadi seçin siz. Bekliyorum biraz. Ah. Ay şuna bak. Kardeşim bıraksana aramızı ya. Anne şu çantaya bak. Ya çocuklar size çanta almayacağız. Oo. Ay bas bas yorulduk. Ah, çocuklar biraz da ben basayım isterseniz. Teşekkürler. Aa, şu köpeğe bak. Ya hayır ya. Ha, anne. Bak bizim şey ne bizim şeylerimiz var burada, oyuncaklarımız. Aa, evet ama çocuklar almayacağız. Çünkü evimizde yani siz ikisini de yani bir ikiniz de kendi odanıza isteyeceksiniz ama bir tane var. Peki. Ya dur. Kardeşim bırak onu, biz zaten bunu ev hayvanı alacağız. Anne çok hızlı geçiyor. Pardon çocuklar. Anne bu çok tatlı. Of çok tatlı. Anne çok tatlı. Ay kızım evet çok tatlıymış. İşte bir kere hiç güzel değil. Ama ya. Kızım ben sana da alırım. Ben ikinize de ayrı köpek alacağım çocuklar. Yay. Aslında böyle yapmayacaktık ama.
Çocuklar bir şeyler buldunuz mu? Bulamadık anne. Onu tabii ben buldum. O bulamadı. Of. Öyle yapma ya. Anne! Kafama bir şey geldi. Çocuğum çocuğum çocuğum. Ay. Of. Gittin kafana yani uçan sincap koydun ha. Ben koymadım ki, o geldi. Hani bir dakika şey... Yok bir şey yokmuş. Ay çocuklar çok yoruldum. Oğlum biraz sen bas. Tamam. Yay. Çok heyecanlı olsun. İşte bile. Aa, bu neymiş öyle? Ah, çok tatlıymış. Aa, çocuklar çok tatlıymış ama almayacağım. Of. Çocuklar unuttunuz mu derken? Vay çocuklar şunlara bakın. Ama anne bugün sadece köpek almasak ne olur? Bir şey olmaz çocuklar. Hiçbir şey olmaz hem de. Anne şu elbiseye bak. Çok tatlı. Aa, evet kızım çok tatlıymış. Alalım mı sana onu? Alalım. Yes. Çocuklar ben buradan çok şey alacağım, haberiniz olsun. Anne ya biliyorsun ben yürürken çok yoruluyorum. Bunu alalım mı? Kızım çok gereksiz ama. Anne ama çok yoruluyorum. Ben hiç yorulmam. Ben spor yapmayı çok seviyorum. Ben hiç sevmem. Yes. Alıyor muyuz anne? Alıyoruz tamam kızım. Senin için alıyorum. Anne ya ben vazgeçtim, bu köpeği almayacağım. Ben bu köpeği alacağım. Ben bunu çok sevdim. Ay evet kızım ya tam sana göre bir şey. Ay ben de bu kediyi alacağım. Tamam çocuklar. Şu valizi mi alsak ya? Çok o valize ihtiyacım var.
Bakın. Ha, onun kostümü mi var? Evet. Oğlum sana göre değil, bana göre. Uyku bandı alalım anne. Alalım kızım çünkü yani seni uyutmak çok zor. Işıkta. Sen ışıkta uyumayı seviyorsun, sonra da hiç uyuyamıyorsun. Çünkü ışıkta senin uykun olmuyor. Kaçıyor yani. Bu yüzden de kendime çanta alacağım ya. Anahtar taşımaktan yoruldum ya. Bu neymiş mektuplar? Yok, bir şey değil. Aa, çocuklar bakın tam bana göre hamster ya. Alsak mı bana? Ona bakacaksan al anne. Çekeyim çocuklar ya. Ben ne yapayım? Aa, anne. Ne oldu kızım? Hani biz kaç gündür kettle arıyorduk ya, bak burada. Ay kızım ben artık istemiyorum ya. Tamam. Hani ben bir şey gördüm. Ne gördün kızım? Bak, uyku lambası. Renk değiştirme uyku lambasından mı ya bu? Evet anne, ondan alalım mı? Ay, kendin al, ben istemiyorum. Zaten bana alacak annem. Ya, hava atmasana. Zaten bugün en mutlu günümüz. Üzme bizi. Çocuklar başka bir şey istiyor musunuz? Hayır. Bence bana koltuk alın. Anne bunlar konuşuyor. Evet konuşuyoruz ya. Evet konuşuyoruz, bilmiyor muydunuz? Anne bunlar konuşuyor, çok iyi. Evet. Anne bunlar konuşuyor. Evet çocuklar konuşuyorlar. Sen biliyor muydun? Yok çocuklar, bilmiyordum. Siz de hemen telefonu alayım. Sen de bunları taşıyacaksın çünkü.
Çocuklar oyuncaklarınızı çantama koyuyorum, haberiniz olsun. Ya da valizi almayalım ya. Evet anne ya, çok gereksiz o ya. Zaten evde büyük bir valizimiz var. Aynen. Çocuklar oradan bir şey daha mı alsaydık ya? Yok anne, oradan oraya soyacak neredeyse. Aslında o da doğru. Bu ne? Çok korkunç anne bu. Çocuklar ya nerede kat? Geçtik belki. Yok çocuklar geçmediğimizde. Heh. Oh. Çok rahat, ben burada uyuyacağım. Uyuyacağım mı? Uyu tamam. Baba sen taşısana ya. Benimkini de alın da. Şöyle. Önüme gelmesene ya. Ben senin önünde dur. Daha çok var yani. Uf, bas bas yoruldum. Anne biraz da ben basayım ya. Bir şeye basmak istiyorum. Şu an. Anne anne anne. Geliyor geliyor geliyor. Neymiş ya? Tövbe tövbe tövbe. Anne şu robot'u alırım mı? Tam çocuklar alalım. Ben zaten bugün fazla alışveriş yaptık. Heh, geldik ya. Diyecektim ki mayo mu alsak? Bir de şu gözlük. Aa, evet ya, mayo alalım. Değil mi? Hı, çok çok ihtiyacımız var çünkü yaz geldi. Şu şapkayı da alalım. Ama sadece kız mayosu var hayatım. Oy çok ağır. Hadi gidelim. Ben yolda uyuyacağım baba. Sen bunu da tut. Hadi gidelim. Çocuklar yani size dünyayı aldık. Bize bir sürü teşekkür borçlusunuz. Teşekkür ederiz anneciğim. Hayalimizi gerçekleştirdin. Evet.
Oh, mis gibi alışverişler yaptık. Evet, sen de bayağı havalı oldun yani. Günaydın. Günaydın kızım. Uyuya mı kaldın bakayım sen yolda? Ay evet anne, uyuyakalmışım. Kardeşim nerede? Gelir birazdan. Önüme çok kişi geldi anne. Geç kaldım. Geldik mi? Evet geldik. Hey, benimle oynasana. Senle mi oynarım? Ya araba. Ay çocuklar, bu benim mayom. Burası oda lambam kızım, hemen odamı. Yani şeyini koymasam. Ben bu elbiseyi giyeceğim. Çok güzel. Hani bunları şuraya koyalım. Şöyle koyarım ben. Yatma vakti gelince. Çocuğum gelsene içeri. Daha doğrusu giremedik ki. Giremedik çünkü anahtarım alamadım. Alamıyorum. Heh. Şöyle açayım. Mis gibi eve geldik. İn bakayım kızımın arabasından. Robot. Robot. Sen de hep robot değil mi be? Kendimi bayağı havalı zannediyorum şu an. Çünkü öylesin. Ay teşekkür ederim. Ay kızım uyuyakaldın uyan. Ay anne çok uykum getirdi bu. Çıkar. Oh be. Kızım ya uyuyakaldın. Kızım takma onu. Ben gideyim aldığımız şeyleri yerleştireyim, olur mu? Olur anneciğim. Ay köpeğinle oynayayım sen. Tamam. Yuhu. Çok eğlenceli değil mi? Evet. Siz köpeklerin ad koyacak mısınız? Tabii ki de. Senin adın ne olsa?
Zoe olsun. Senin adın bundan sonra Zoe. Tamam mı? Tamam. Benim adım ne olacak ya? Ay ben köpeğime ad koyacağım ya. Senin adın ne olsa? Güzel bir ad olsun. Tamam güzel bir ad koyacağım zaten. Dünyanın en güzel adını koyacağım sana. Buldum. Benim adımı alacaksın. Senin adını mı anarım. XX Max XX. Yok çok uzun. Başka bir şey koy. O zaman ne olsa ya? Karar veremedim. <laughs> Çok eğlenceli. Yuh. Evet çok eğlenceli. Dur artık. Ay tamam bulacağım. Ne olabilir? Sen söyleyene kadar akşam oluyor. Ay evet akşam olmaya başladı çocuklar, hadi. Karar ver yani. 10 dakika sonra akşam olacaktı, oldu. Ay bilemedim. Ya bilemedim adım ne olabilir. Çok kararsızsın. Ay öyle bak yemeği geldi. Adsız kaldım. Merak etme bulacağım. Buldum. Yok ya olmaz.
Buldum. Ne? Çerez. Oo, gerçekten güzelmiş. Tamam, senin adın Çerez. Çocuklar hadi hadi. Biraz oynasak. Daha doğrusu ben yani akşam oluyor diye biraz stres oldum. Hemen öğle yemeğini hazırlayayım. Daha doğrusu akşam öğle ne öğle yemeği. Şimdi ben çocuklara mis gibi yemek yaparım. Ne varmış dolapta? Ay çok az şey var. Bunlarla kim doğar? Daha dur. Dondurma mı? Ay. Ben yemiyorum. Kalmadı pasta. Yani makarna ne yapacağım? Biz yok. Çocuklar beraber yer misiniz? Biliyorsunuz bunun içinden çok çıkıyor makarna. Biz beraber yeriz. Tamam. Beraber yiyecekler. Tamam. Kaynar su dolduralım. Şöyle. Yani o sırada şuradan gideyim tabak. Çocuklar noodle çok seviyor. Bir tabak. Bir tabak. Ve bir tane daha tabak. Kızım ya kıyafetini buraya koymayı ver bari. Git odana koy. Aynı odama çıkmak istiyorum. Oy yanıyormuş az kalsın. Açayım kutusunu. Ah çok güzel kokuyor. Pişsin. Bana yemek gelecek mi? Sen yemek yer misin? Yerim. Ay sen ne konuşuyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Soda içer misin? Ben bayılırım sodaya. Ay çok değişik bir robot. Ver ben atayım. Yok ben atarım. Valla yiyecek bir şey ister misin? Jelibon var mı? Jelibon mu? Sen bir şey çiğneyebiliyor musun ya? İçtiğime göre çiğneyebilirim.
Ay, çocukların tam pişmiş. Çocuklar yemek hazır. Evet çocuklar gelin. Geliyoruz. Hadi hadi hadi. Pardon ama yani biz de çok açız. Tamam tamam, size de yemek veririz. Ne seversin? En güzel yemek istiyorum. Ay ben balık çok severim. Tahmin ettim. Ha. Miyav. Çok tatlısın. Abi senin bana çiğ mi istersin yoksa pişmiş mi? Tam pişmiş olsun bence. Evet, tam pişmiş ver. Verli verli konuşmayacağız. Nazik konuşacağız oğlum. Ah, çok Hmm. Ay şuna bak. Bilmem ki, bana en güzel yemek daha yakışır. Tamam, sen en güzel yemek olarak ne düşünüyorsun? Bir düşüneyim. Tavuk. Tavuk mu? Ay tavuk hemen alayım ben. Nerede şu tavuklar? Çocuklar saat 10'a geliyor. Ve şu hala bulamadım. Nereye gitmiş olabilir ya? Oh be, buldum. Buradaymış. Akşam oldu. Eve ışık yapmadık. Ya. Çekil bakayım yemeğimden. He, bu aydınlatıyor. He, ben hemen gidip şey alayım. Aydınlat olsun.
Zaman yiyeceğiz şöyle. Yam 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 yam. Bitirdik biz. Evet, bitirdik. Ağzındaki yiyeyim. Çok hızlı yedim. Sen yedin mi Zoe? Daha yiyemedim. Ah, bitti. Ay, çok tatlısın. Ay, çok yorulduk ya. Evet çocuklar, hava bayağı karardı. Birazdan sizin uyku vaktiniz gelecek, haberiniz olsun. He, bu arada videomuz bu kadardı. Zaten çocuklar birazdan uyuyacak. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.